Öp öp. Hüseyin.
Öp öp öp.
Öp öp öp. Öp öp öp.
Gel şöyle. Yakala.
Hadi Hülya Avşar modeli hadi. Göremiyorum öptüğünü.
Arka bahçeden girmeyeceğim, dur.
Oğlum porno istiyoruz. Bu erotik oldu hadi.
Dur amına koyayım. Bırak amına
Öpmem lazım.
Engin öp.
Yok amına koyayım.
Yanaktan öpeceğim.
Engin. Amına koyayım eştim istiyorsa amına koyayım işte.
Öp öp.
Yok. Lan işim var oğlum.
Dudaktan dudaktan.
Aha.
Erkeğim geldi İslam.
Aha. Namus gitti Hüseyin.
Aha. Su gitti su. Of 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 of. Tamam daha kimse evlenmez onunla. Bekaret gitti.
Daha dur. Vallahi oldu dur ama.
Öpemedim ya. Bir kere öpeyim bırakacağım bu kadar mücadeleye.
Hüseyin öpsün bir şey olmaz lan.
Bırak amına koyayım.
Öpeceğim.
Dur oldum ya. Tamam bu daha güzel. Amına koyayım.